İşte buyurun o idamların peyami sabahta 13 Mayıs'ta şu kırmızıyla voltlarla size gösterdiğim başlıklı haber orada onaylandığını görüyoruz. Yine polis müdürü Tahsin'in bakın nasıl Mustafa Kemal'i ta böyle takip ettirdiğini yani görüldüğü yerde derdest edilip bunu gördüğü zaman belki de öldürülmesine kadar Her şey zaten bunun yargılanmış ölüm kararı verilmiş. Yani bunu alıp da o anda merkeze götürmesine bile lüzum kalmayacaktı. Görün bunlar ihanet belgelerinin arşivde gözüken unsurlar. Bunları görmedikten sonra bugün Fesli Kadir'de, Mustafa Armağan'da veya o gün yetişen devşirme kasaba tarihçileri bu girişte bugün gaflet delalet ve hatta ihanet içinde bulundum derken buyurun Türkiye'de biraz daha vicdanlı olalım, biraz daha belgeler üzerinden konuşalım. Bu belgeler gözümüzün içine bakıyor. Hatta zehirli kıymık gibi beyninizin içine biraz insanlarınız varsa etki eder.